Ben Doktor Serdar Fenercioğlu, Çakmak Özel Erdem Hastanesi İç Hastalıkları uzmanıyım. Bugün size 27 Aralık Uluslararası Salgına Hazırlık Günü ile ilgili bir özet konuşma yapmak istiyorum. Bu konuşma yeni bir salgın nasıl önlenebilir? Bununla ilgili. 2000'li yıllarda kuş gribi, 2010'lu yıllarda Ebola ve 2019 senesinde hepimizin yaşadığı bir Covid salgını ile karşı karşıya kaldık. Bu salgın nasıl önlenebilir? Bu birkaç aşamada belki değerlendirilebilir. Bunlardan bir tanesi doğada var olan virüslerin tespiti ve insana bu virüsler nasıl bulaşır? Bunlarla ilgili bir takım çalışmalar belki yapılabilir. Yurt dışında özellikle sıcak nokta dediğimiz, yani bu canlılarla, yani vahşi hayvanlarla insanların temas noktaları üzerinden bir araştırma yapılmış ve insanlardan, hayvanlardan alınan bu virüslerin yaklaşık 160 bin civarında insan ve hayvandan yapılan testler üzerinde yaklaşık 1000'e yakın virüsün tespit edildiği, bunların da 160 tanesinin insana bulaşma ihtimalinin olduğu birçok üniversite tarafından saptanmış, kanıtlanmış. Halk olarak ne tür tedbirler alınabilir diye sorduğumuz zaman toplumun bu salgın hastalık yönünden dönem dönem bilgilendirilmesi bunlardan en önemli konulardan bir tanesi. Burada da özellikle, yani daha önceden de bahsi geçen maske, mesafe, hijyen, bu kurallar dönem dönem insanlara hatırlatılmalı. Açık pazarların denetiminin sıkı bir şekilde belediyeler tarafından yapılması gerekir. Karantina merkezleri kurulabilir ve bu konuda enfeksiyon hastalıkları konusunda uzmanlaşmış özel hastaneler belki bu salgınlar döneminde kurulabilir. Biz kendi hastanemizde kurum olarak bu salgına karşı ne tarz tedbirler aldık diye düşündüğümüz zaman özellikle kış dönemiyle birlikte hastaları taramak amaçlı olarak solunum PCR testi dediğimiz dörtlü testi hastalarımıza uyguluyoruz. Kendimiz doktorlar olarak zaten yine maske kullanımına her hasta geldiğinde devam ediyoruz. Ateşli bir hasta geldiği zaman da Covid ihtimaline veya influenza ihtimaline karşı mutlaka hastaya maske takmasını öneriyoruz. Bu arada bekleme salonlarının sosyal mesafe kuralları çerçevesinde çok yakın olmayacak şekilde tekrardan düzenlenmesini sağlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.